Vurduğumuz zaman bu gitti. Gördüğünüz gibi.
Herkese merhaba. Vimak şirketinin üretmiş olduğu kanal açma başlıkları hakkında tanıtım videosu çekiyorum. Öncelikle sizi ustamıza tanıştırayım. Halit Bey merhaba.
Merhabalar.
Bize kanal açma başlıklarımızla ilgili bir kısa bilgi verir misiniz?
Bu gördüğünüz 7 santimlik bir kanal açma başlığı.
Evet.
Bunun ara genişliği, yani en fazla açılabilecek genişliği 7 santim. Bir de bunun 4 santimliği var. Bu 7 santimli, 7 santim olmasının özelliği şu: bununla su tesisatçıları, klimacılar, kalorifer tesisatçıları bunu çok rahat kullanabiliyorlar. Hatta 50'lik kumaş bile gömebiliyorlar. Şuraya çevirirseniz kamerayı buradan görürsünüz. Şuradaki şeyi, 50'lik kumaş borunun nasıl gömüldüğünü görebilirsiniz.
Evet, aradaki. Elektrikçiler de kullanabiliyor mu ustam?
Tabii elektrikçiler de bunu kullanabilir.
Peki ayarlamayı nasıl yapacaklar?
Ayarlamayı işte ara çok basit. Bu gördüğünüz pullarla istediğiniz mesafeyi ayarlayabilirsiniz. Mesela biz 1.18'lik bir de 14'lük boruyu yan yana gömeceğiz şimdi şu duvara.
Evet.
Duvar nedir diye soracak olursanız bu duvar sıvalı bims, yani pirket, bildiğimiz pirket. Altı bunun bims, sıvalı pirket duvar. Şimdi
Peki her türlü kesimlerde kullanabiliyor muyuz başlıklarımızı?
tabii mesela bims, tuğla, gaz beton, normal beton, şap, mermer, bu başlıkları her türlü kesimde çok rahat ve kolay bir şekilde kullanabilirsiniz. Kısaca böyle.
Şimdi bize bir montajını gösterebilir misiniz? Makineye nasıl takıyoruz?
Montajı çok kolay, çok basit. Size bu başlık bu şekilde geliyor.
Evet.
Bunu bu şekilde makinenize oturtuyorsunuz.
Tamam.
Şurada bir tane vidası var. Bunu hemen sıkıyorsunuz. Sıktığınız zaman bu sapasağlam bir şekilde buraya oturuyor. Gördüğünüz gibi sağlamlaştı.
Evet.
Dikkat ederseniz bu akrobatik kafadır.
Oynar başlıklı.
Oynar başlıktır. Bunun neden oynar başlıklı olduğunu birazdan anlatacağım.
Tamam.
Daha sonra uzatma parçası var. Hemen bunu buraya takıyorsunuz. Çok basit bir şekilde. Şimdi biz bir 14'lük bir de 18'lik boruyu yan yana gömeceğimiz için ikisinin toplam genişliği 18, 14 daha 32 eder. Ara mesafemizi tam 32'ye ayarlayacağız. Bu iki boruyu sıkı sıkı duvara oturtacağız.
Tamam.
Böylece bunlar öyle tellen bağlamak gibi bir derdimiz olmayacak. Hemen ara mesafemizi geliyoruz. Aşağıya en alta 2 tane pul koyuyoruz veya 3 tane, artık kaç tane canımız isterse. Birinci bıçağı koyuyoruz.
Bıçakların yönü o şekilde mi olacak?
Değişir. Üzerlerinde bunların ok işareti vardır.
Tamam.
Bıçaklar ok işaretine göre takılır. Bu bıçaklar turbo kanallı bıçaktır. Tuğlada, mermerde kullanılabilir bunlar. Orta kalite bir bıçaktır bunlar mesela. Bunlarla 25-30 daire elektrik tesisatı yapabilir arkadaşlar. Hemen sayıyoruz. Bıçağın genişliği 2 milim. Her bir pul 3 milim olduğuna göre 5, 8, 12, 15, 15, 18. Şu anda 18'lik boru. 21, 24, 27, 30, 2 milimde bıçak, 32. İkinci bıçağı da koyduktan sonra kalan pulları üzerine ilave ediyoruz ve makinenin somununu sıkıyoruz. Sıktık böylece. Kapağını kapatıyoruz. Hemen hızlıca, kolay bir şey. Bıçaklarımızı taktıktan sonra makinamızın sapını şuradan çıkartıyoruz. Şurada yeri vardır. Buraya takıyoruz. Şu anda makinamız kesime hazır. Keseceğimiz yer 1,5 metrelik dediğim gibi sıvalı bims, yani bir şurası. Gömeceğimiz borular bir 18'lik, bir tane de 14 boruyu yan yana gömeceğiz. Buraya koyacağız.
Peki.
Bakalım 1,5 metrelik bir duvarı kaç dakikada, sıva kaplı bir duvarı kaç dakikada kesebiliyoruz? Makinamız 230'luk marka bir motor. Bu bütün makinalara uyar bu başlık.
Evet.
Yani hepsine, hep bütün markalara.
Diğer markalara? Bütün markalara.
Bütün markalara uyar. Gördüğünüz gibi çok sağlamdır. Hiçbir şey olmaz buna. Ağırlığını soruyorlar. Ağırlığı bunun takribi 6 kilo 800 gram. Tamamen bitmiş hale. Ve 7 kilo 200 gram gibi geliyor. Biraz motora göre değişiyor tabii ağırlığı. Şimdi hemen kesime geçebiliriz.
Tamam.
Şimdi bunun derinliği 4 santim. Şu bıçak derinliği 4 santim. Burası kapalı bir yer olduğu için biz tozu süpürgeyle çekeceğiz. Ama normalde açık şantiyelerde böyle bir şeye genelde kimse ihtiyaç duymuyor. Burası çok küçük ve daracık bir yer olduğu için tozu da süpürgeyle çekeceğiz. Evet, başlayabiliriz.
Duvar gördüğünüz gibi çok sert bir duvardı. Şimdi kestik. Normalde bu arayı bu düşürür. Zaten buralara düşürmüş gördüğünüz gibi. Bunu artık düşürmesi hiçbir şey değil. Vurduğunuz zaman bu gidiyor. Gördüğünüz gibi. Bu gidiyor. Burası pirket. Bir göz gitti. Çok da sert bir pirketti. Bayağı bir zorladı. Bunu hiltiyle kırmaya kalksanız herhalde yarım saatinizi alır. Bakalım ölçümüz tam olmuş mu?
Şöyle bir yakından alacağım. Buyurun.
Bakalım ölçümüzü tam tutturabilmiş miyiz? Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde iki tane boruyu buraya, hatta hiç şey yapmadan çok rahat bir şekilde oturttuk. Oldukça da derin bir şekilde oturttuk. Şimdi bunu elektrik borusu olarak düşünüyoruz ama aynı yere bir su borusu gömdüğünüzü düşünürseniz bu derinlik size az bile geliyor. Kısacası 1,5 metre bir yere gördüğünüz gibi takribi kaç dakika sürmüştür? 1,5-2 dakika videodan belli olur. Videoda herhangi bir hızlandırma olayı yok. Böyle bir yere bir gün üşenmeyeceğim. Hilti kırıcıyı alıp bir kırıp denemeyi, kırarak kaç dakikamızı aldığımızı, ne kadar yorulduğumuzu ve estetiğine bakacağız. Şimdi bu kadar yeri hiltiyle kırmaya kalktığınız zaman bir, ya abartısız söylüyorum, 20 dakika rahat gider. Rahat gider ve çok fazla yer kırarsınız. Artık devir ekonomi devri. Bu kadar yer için ne kadar ihtiyaç varsa o kadar açmanız, yapmanız gerekiyor.
Ürünlerimizi altta yazan numaradan sipariş edebilirsiniz. Haftanın 7 günü normal saatler arasında arayabilir, sipariş geçebilirsiniz. Ürünlerimiz garantilidir. 5 yıl birebir değişim garantisi vardır. Geri iade garantilidir. Alıp kullandığınız zaman beğenmezsiniz, geri iade edebilirsiniz. Sizden sadece kargo ücretini bir de boya ücretini düşüyoruz. Ürünü olduğu gibi geri alıp paranızı iade ediyoruz.
Son olarak bir şey sorayım.
Buyurun.
Videonun başında kanal açma başlığının neden oynar başlıklı olduğunu onu da bir açıklarsanız.
Heh. Şimdi böyle bir makinayla eğer bu akrobatik bir kafa olmazsa, yani oynar kafa olmazsa,
Evet.
buna biz patent aldık biliyorsunuz.
Evet.
Bunun artık üreticisi, resmi üreticisi biziz. Bizim buluşumuz bu. Eğer bu olmazsa böyle bir makinede kesinlikle böyle bir sistemi kullanamazsınız. Çünkü bununla tavanda da kesebilirsiniz. İnerken hareket eder. Bakın şuraya bakın. Tek elden dahi kullanabilirsiniz bunu. Bu şekilde inebilirsiniz. Kendinizi hiç oynatmanıza gerek yok. Bunu şöyle tutup buradan aşağıya çok rahat bir şekilde bu kafanın oynaması sayesinde sizi hiç yormaz. Zemine uyum sağlar. Titreşimi azaltır. Kollarınızla uyguladığınız gücü azaltır. Bu kadar büyük bir makinayla eğer bu sabit bir kafa olsa hiçbir kesim yapamazsınız. Yapamazsınız. Zaten böyle bir makinayla bu zamana kadar hiç kimse böyle bir sistemi denememiştir. Yapamamıştır, olmamıştır yani. Ama oynar kafa olduğu için çok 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 rahat kesebilirsiniz. Aynı zamanda bu 7 santimliğimiz. Hemen şöyle göstereyim. 115'likler için olan, yani küçük makineler için oynar başlıkta değil. Sabit. Ona çünkü gerek yok. Küçük bir şey. Daha ziyade amatör için. Ama 4 santimliği var mesela bunun. 4 santimliği olan da oynar başlıklıdır.
Evet.
Bunun da ara genişliği 4 santimdir. Bu ne içindir?
Ayarlanabilir.
Ayarlanabilir tabii ki. İstediğiniz ölçüde ayarlayabilirsiniz. Bu ne içindir? Daha ziyade elektrikçiler için. Bu büyük olan su tesisatçıları, klima tesisatı için de kullanılan bir başlıktır. Bunun yaptığı işi, yani bu makinenin yaptığı işi yapan bir makine satın almaya kalkarsanız bugünün parasıyla, abartısız söylüyorum, 14-15 bin TL. Ya aşağı yukarı 1000 dolar. Fakat bunu elinizde makineniz varsa çok cüzi bir rakama mal edip işinizi çok hızlı bir şekilde devam ettirebilirsiniz. Örnek veriyorum, çalışırken makineniz bozuldu, arızalandı.
Evet.
İşiniz yarım kalmıyor. Hemen bu kafayı söküyorsunuz. Başka bir motora takıyorsunuz. Devam ediyorsunuz.
Ondan sonra istediğiniz gibi ara ölçüyü ayarlayabiliyorsunuz. Şu arayı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bütün makinelere uyumlu olduğu için istediğiniz herhangi bir motora takıp bunu yolunuza, işinize devam edebiliyorsunuz. Bunu tuğlada, betonda, mermerde, her türlü şeyde kullanabilirsiniz. Bazı makineler var piyasada çok bilinen, bazı ağzı frezeli olan makineler var. Onları sadece gaz betonda kullanabilirsiniz. Onlarla bunu kesinlikle karıştırmayın. En az 4 katı daha hızlıdır, 4 katı daha dayanıklıdır, 4 katı daha maliyetsizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Herkese hayırlı işler diliyorum.